Şimdi ne yapacağım ben? Nereye gideceğim? <laughs> Görev kaldı. Ha, dur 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 dur. Görev devam. Ağzını bunu kırdıklarım. Bekleyin. Bekleyin. Sizi arabayla arabayla ezeceğim oğlum. Arabayla arabayla ezeceğim. İn bakayım. İn bakayım. Şimdi bir tane burada var, bir tane orada var. Güzel. Güzel, merak etme. Seni arabayla ezeceğim ben şimdi. Oha oğlum, ba- bayağı var. Bayağı var. Bir dakika, şöyle bir şey deneyeceğim şimdi. Yumrukla dövmeyi deneyeceğim. Hey adamım. Dostum nasılsın? Sen aha. Arkadan tekme atınca gitti. Tamam, çok güzel. Eğer böyle öldürebiliyorsan benim için daha kolay. Gerçekten benim için daha kolay. Şu en arkadakine bir çarpacağım şimdi. Böyle dön. Nasılsın arkadaşım, iyi misin inşallah? Gel bakayım sen şöyle. Ee, buna niye vuramıyorum? Aa, ağzını bu... Lan oğlum senin ağzını burnunu kırarım ha. Tamam, bu yeter, bu yeter benim için. Benim silah ihtiyacım yokmuş ki.